Hepinize merhaba arkadaşlar, sizinle birlikte araba modu deniyoruz. Ee, part kaç? Part üç galiba. Bengamon yok, keşke gelse. Videoyu yayınlayacaktım aga. Unuttum tabii. Ne unutması? Yani silmişim o dosyayı yanlışlıkla. Sildiğimden de yükleme olmadı. Yapamadım. Araba modu devam edeceğiz şimdi. Bunlar galiba errorlu. Hepsi. Bakayım. Yarısı errorlu, yarısı errorlu. Tamam. Ee, bu ne? Bu bunu bunları tanıyorum. Bunlar çok güzel. En sevdiğim araba modları. Glide var. Star Wars'ımız var. Pek dönmüyor ama. Çakılıyoruz. Çakılalım hadi. Hepsi böyle çalışıyor. Ee, bu ne? Oha, bir dakika, şunu bir roket bir. Onlar önemsiz bir şey. Biz şunda kalmıştık. Bunları gösterelim. Onlar aynı. Böyle Lamborghini, Porsche ya aynı. Onların hepsi full aynı zaten. Tavanlar falan. Bu sıra bu da var ya, mister Bean nedir? mister Beans mi? O da <laughs> onun aracı falan. Toyota. Bin izlenmiş. O yüzden fark ettim. Bunlar da aynı. Bunları göstermemiz yok. Çok güzel bak mesela bunu gösterebilirim. Modlarını paylaşabilirim galiba. Bilirsem. Bu da böyle. Bu da şunu geri kalanları göstermeyeyim. Bu Volkswagen. Bir tek şunu bir göstereyim. Şöyle. Bu yeni gelmiş. Bunu fark ettim. Ya böyle. Çok göstermeyeceğim çünkü yarısı bitmişti. Şimdi bunlara geldik. Hmm, bir dakika. Şarkı açabilir miyim? Şarkı olsun da. Güzel. Ya videonun yarısı gidiyor ama.
Şöyle yapalım. Ee, bunu gösterecektik. Nereden piniliyor? Hmm. Böyle. Vay, buradan da açabiliyoruz. Görebiliyor muyuz? Görebiliyoruz. Ses geliyor mu oraya bilmiyorum. Tacos. Are you candy? Diğer arabamız da bu. Bombardıman falan filan bunlar. Şöyle sol kliğe basarsanız. Auto yok galiba. Böyle. Bu da bunun aynısı. Bu da motor. Biraz uğraşmanız gerek bunu açmanız için. R'ye basarak. Otomatik çalacak arkada. Ben açacağım zaten. Otomatik. Otomatik değil de arkadan ben açacağım. J'ye basarsam kapatıp açabiliyorum zaten. Voice mod bilenler vardır. Bu da böyle. İkincisi de böyle. Üçüncü ne? Üçüncü arkaya geçiyor. Okey. Tank bu galiba. Aynen. İkincide ne var? Üçüncü, beşinci falan. Tamam. Bunlar pek gerek yok ama merak ediyorsanız gösterebilirim. Yani çok önemsiz değil. Yani önemsiz. Pardon. Bunlar böyle savaş şeyleri. Bunu merak ettim bak. Bunu merak ederseniz. on mu gidiyor? Hmm. Star Wars'lara gelelim. Uçmuyor mu ya? Galiba uçuyor. Kullan kullanımları inanılmaz zor bu arada. Hızı aniden kesebiliyor bir de. Dönemiyorum. Lan havada kalabiliyor bir de. Allah. Star Wars seven biriyseniz göstereyim bunları. Bak ben bunu beğendim ha. Shift'e basarsanız da biraz da hızlanabiliyor. Ama arabalarda oluyor tek. Farklı şeylerde de oluyor da pek bilmem. Bak buna shift'e basmıyorum. Yine de bir şey olmuyor. Bunların inanılmaz dönmesi zor bu arada. Onu söyleyeyim. Bunu gösterdim mi ben size? Bu niye havada?
Oo. Bir dakika. Ama bu robotu yok etmez değil mi? Saldıramıyor ki. <laughs> Neyini yok edecek? Aslında bir tuvalette çekebilirim mesela. Aynen. Bak bu güzelmiş ha. Beğendim. Transformers yükleyebilirim lan. İyi like gelirse buna ya iyi izlenme. Transformers çekeceğim. Yükleyeceğim modlarını. Bunu yaptık, yaptık, yaptık. Ee, tüm araları denedik galiba. Şimdi glide'larda. Böyle. Videomuz kaç dakika oldu? Ona göre. Ha, tamam, devam ki. Bunun, bunların kornası yok. Shift'e basarsanız hızlanıyor. Bakın. Yanında. Şurada. Dur gösteremem ki. Yani şu göstergenin yanında mavi bir şey var. Uçak. Bunu göstermemize gerek yok. Tutcari. Göstereyim mi? Göstereyim. Gösterdim ben size hatırlamıyorum. Dur göstermiş olayım. Şimdi diyeceksiniz ki ben bu arabaları nasıl güçlendirme yapacağım? İyi araba sürürüm falan dersiniz. Herhangi bir araba seçiyorsunuz. Tamam. Seçtiniz. Bak burada L V S var arkadaşlar. Görüyor musunuz? Varlıklarda. L V S. Bir tane spam ediyorsunuz. Bir tane buraya koydunuz. Bitti. Güçlendirme oldu. Bakın buraya geldi. Turbo takmak istediniz. Taktık. Vitesli, vitesli olmak istediniz. Taktık. Torna inek istediniz. Taktık. Bunu istediniz. Her şeyi takabilirsiniz. Hatta deneyelim. Bakın. Uçuyor yani. Uçuyor. Böyle yapılabiliyor. Bunu gösterdim. Bunu göstermedim. Bu errorlu. Gerek yok. Ama tövbe yarabbim. Bu da motor renklere göre değişiyor. Tüm sunucularda bulunan bir şey. Ama daha ne çekebilirim bilmiyorum. A T V. Bunların böyle düşmeleri de var. Daha gerçekçi olması için. Bot var. Bunu test edemiyorum.
Otomatik açıyor ya. Bu da böyle. Polis arıyor mu bu? Niye polis sesi geliyor? Neyse boş ver, sorgulamayalım. Ee, biraz sonra bitirelim. Bu da böyle. Aynı bununla. Ama bunun daha, daha hızlısı. Tır. Buna doğru eklemek istiyorsun. Ekleyelim. Hemen. Bak bunu diğer video saklayacağım. Bak güzel. Bakın böyle istediğinizi koyabilirsiniz ama gitmiyor yani. Olduğu yerde kalıyor, düşüyor gidiyor. Bu da Infernos. İnşallah bir güzel like gelirse devamı gelir. Bayağı abone kazanmışım oradan. Bu he on, on abone falan olmuşuz arkadaşlar. Teşekkür ederim yardımınız için. Sizi seviyorum. Bu da böyle. Kanalımız hızlı büyüyor. Ama Burak Yılmaz'ı da otuz beş sıfır altı olma, ay abone olmayı da unutmayın. Bu benim diğer kanalım. Bu da böyle. Şöyle bir tane filmden vardı ya. Cam geçirmez. Şöyle şöyle köklüyordu gazı. Drift atıyordu, herkesi öldürüyordu. Falan. Bu da uçak. Bunların gerek yok. Bu en güçlüsü bu arada. Polis. Buna nasıl siren mi açacaksınız? Bakın. L'ye basın. Bir kere L'ye basın. Bir tane daha basacaksınız. İki kere, tamam mı? Şöyle al, güzelce R P'nizi yapabilirsiniz. Tank. Nasıl mı? Ortadaki e, şey var ya, yuvarlak. Ona çevirerek yapabilirsiniz değiştirmeyi. iki üç tane özel gücü falan vardır. Bu da motor. Hızlı olmam lazım çünkü yetişmeyecek. Yüklem. Bu da böyle arkadaşlar. Diğeri de böyle. De. Diğer videomuz böyle olacak. Tamam, diğer videomuzda görüşürüz. Hadi bay bay. Uhu.